Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Ee, bugün oyun oynayacağız. Minecraft bildiğiniz gibi şeyimiz gitti bizim maalesef. Arkadaşlar hileler açık olmuyor, bakın buradan okuyun. Sadece hayatta kalma modunu ayarlı olduğu, hileler kapalı olduğu çalışır. Eğer işte devam ederse bilmem ne bilmem ne geri git diyoruz. Hileler kapalı. Zor normal hayatta kalma sonsuz. Şuradan da aslında da şey yapabiliriz. Aynen ben yükleyeyim. Şunu da götür. Türkçe değil. Desteğini yüklensin. Açılsın arkadaşlar. İnşallah güzel yerde doğru. Nere bura? Bataklık biyomu. Bataklıkta köy mü ne oluyor diye. Öyle hatırlıyorum ben. Yanlış mı biliyorum beyler? Artık başladık. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Nereye yapsak o da var ya. Az bir şey gezelim, daha güzel yerler bulalım. Hadi bakalım. Bakalım. Ee, Az bir şey bakalım arkadaşlar. Şuradan taş toplayalım. Aslında ev yapmaya, yapmaya da biliriz. Madeni açsak evi. Şöyle. Daha iyi olur. Aynen. Bir serimizi öyle yapalım. Ev yapmayacağız. Madeni geliştiririz. Bir yerden su sesleri geliyor. İleriden kazarız ya. Aynen, bu maden bizim evimiz beyler. Hadi bakalım. Şöyle yap işte. Üç. Şöyle. Şöyle. Olmadı. Evet. Olmadı. Sonra nasıl koyacağız ya? Allah, koyulmuyor. Dur. Ha tamam. Böyle bir evimiz olsun şimdi. Daha iyi olur. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye pardon. Arkadaşlar geldim, kusura bakmayın. Ee, bakalım ne yapacağız. Şöyle. Ne yapabiliriz? Şey bulmamız lazım bizim. Aslında bak şuraya tarla yaparız. Çok iyi oldu bura. Bir bakalım arkadaşlar. Dur be. Abi inek minek oluyordu. Arkadaki arkaya gideceğiz. Dur be. Aynen. Arkaya gideceğiz. Biraz unutmayalım. Yok ki burada bir şeyler ya. Şu kamışları alalım. Durma, vuramadım. Ee, şöyle. Böyle. İşimize yarar. Belli olmaz.
Hadi bakalım. Evet gidelim. Değil mi? Geceyi nasıl atlatacağız ya? Koyun oyun hiç yok. Peki. Ya burada buralarda olması lazım ya. Bir dakika, ben niye zıplayamıyorum ha? Şöyle bir gideyim. Ev, bana evde şey mi yapalım? Şey mi ne ya? Bir tane fırın yapalım. Biz bari kazmaya devam edelim. Ses nereden geliyor? Şöyle işletelim. Bir bir gıdım. Şuraya bir tane daha kapı kaldı. Onu da koyalım oraya da. Yukarıda mı aşağıda mı ki? Bakayım aşağı. Ya dur ileriden. Ha.